Şöyle diyelim, hızlıca bir Trabzonspor videosu yaparak güne bırakalım. Gündem Trabzonspor'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimde biliyorsunuz, abone olarak, beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar bir aylık kıymetliyken onu yapmanızı istiyorum. Yani şefkatli parmaklarınızın çalışması. Bu sayede videolarımız izleniyor olacak. İzlenmediğinden dolayı seyrek video yapıyorum arkadaşlar. Ama Trabzonspor sizler için ne kadar kıymetliyse benim için de o kadar kıymetli. Daha çok öne çıkmak istiyor, daha çok izlenmek gibi derdimiz var. Bu anlamda çalışmanız gerekiyor. Biz nasıl çalışıyorsak siz de öyle. Ve gündemimizde Trabzonspor varken tabii ki transferler var, eleştiriler var, öte yandan konuşacak olduğumuz konular var. Videom biraz uzun sürebilir. Genelde 10 dakikaya sığdırmaya çalışıyorum ama olmuyor. Tabii ki Trabzonspor dediğimiz zaman hiç olmuyor. Haliyle uzayabilecek olan video geliyor. Şimdi şöyle de başlıklar almışım. Takımın futbol kalitesi düşük. 3 maçında 90 dakika izlediğimden dolayı söylüyorum. İlk yarı olan ve ikinci yarı olmayan Trabzonspor ki 1-2-3 sıçradı ama amasını artık Samsunspor maçında görmüş olacağız. Fakat Antalyaspor maçını da baz alarak konuşalım. Yani hafif küçük görmeyelim. Önemli bir takımdı. Lige de iyi başlamış, iki takım mücadelesinde kazanan Trabzonspor oldu ve verilmeyen golünü de unutmamak lazım. Fakat bu şekilde de devam etmez. Zaten geçen sezonu hatırlayın. Şampiyonluk iddiası olmamasına rağmen 20 küsür puanı çalınmıştı. Buna alışkın olmanız lazım. Biz alıştık, sizler de alıştınız ama Türk futbolu bir türlü alışamadı. Folcarelli'den başlayalım arkadaşlar. Folcarelli için iyi ama sık sık sakatlanan oyuncu olduğundan bahsetmiştim. Çok devam edecekse, yani bu sakatlığı sık sık hissedecekse çıkılabilir. Sakata gelmemek adına söylüyorum. 12 Eylül'e az kaldı. Tam randıman alınamıyorsa çıkılmalıdır. İyi ama sık sakatlanan futbolcu ki güvensizlik verir. Trabzon'un arkası dörtlü savunmada oturdu. Sadece stok stoperine ihtiyacı var. Sebebi de Savic'in sıkça sakatlığı ki yine karşımıza çıkacak. George Browne kulüpsüz kaldı. İngiliz futbolcu ama idmansız, bunu atlıyorlar. İyi topçu mu? Evet, ama daha iyisi de Leipzig'li Haydar olduğunu düşünüyorum. 98 doğumlu. Arada bir böyle futbolcu da öneriyorum. George Browne'ye birazdan geleceğim. Fulham United maçında Pereira kadroda yoktu. Trabzonspor'un talip olduğu oyuncu ama red cevabı aldı. Yine açık var. Nasıl Güney Afrika Ligi'ne düştü? Lucas Ribeiro'dan bahsedelim ki bana kalsa müthiş oyuncu. Bir 10 numara, topla uzaması, yere basması, özgüveni müthiş. Atı aldığı zaman Üsküdar'ı geçiyor. Trabzonspor rahatlatır diye düşünüyorum ki niye söylüyorum? İlgisi vardı, bonservisi elinde ve futbolcuyu alabilir ki ürettikçe de üretmiş olan ideal 10 numarası olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Fatih Hoca transferler gelmeden Çam ve Mendy'den çıkmayacak. Öyle de oluyor.
Ve yine dediğim gibi Visca ben bittim, uzatmalar oynuyorum diyor. Ve onu da yönetimin gözüne sokmak için oynatan Fatih Hoca var. Trabzon ne yapmaya çalışıyor anlayabilmiş değilim. 5 ona 6 buna habire veriyor arkadaşlar. Ama verdiği futbolcuların çoğu da soru işaretleriyle dolu. Nwakaeme bitti, Visca yokum diyor. Hatta Sıkan da yarı yarı oynuyor. Öyle söyleyeyim ki pek de beğenilen futbolcu değil. Bana geçmedi, tatmin etmedi. Sadece bunlar konuşuluyor ama eylem yok. Puan kaybında sesler daha da yükselecek. Ki umarım da olmaz. Josh Brown ile devam edelim. Belli ki teklif bulamıyor. Bulsaydı çoktan imzalardı. Bu saatten sonra ona gelecek teklifler düşük bütçeli olur diye düşünürken bir teklifin geldiği iddia ediliyor. 4 milyon sterlin gibi maaşlı teklif. Ben böyle bir teklifin olduğunu düşünmüyorum. Hem idmansız hem de bu zamana kalacak olan transfer değildi. Artık son gün transferi olarak Trabzonspor'u pek istemiyor. Bakın Türkiye pazarına gelmek istemiyor ama son çare olarak görüyor. Trabzonspor Uğurcan'ı takasla değil parayla vermeye sıcak, sıcak ama yani 20 milyon euro getirene verecek. Bunu söyleyebilirim. Ve fakat bu saatten sonra Uğurcan'ı satsa yerine kimi oynatacak, kimi alacak? Süre bitti, bitiyor. Yani yerini de kolay dolduramaz. Doğan Alemdar demiştim ama Avrupa'da transferde tamamlanacağından dolayı onu verseler kalesine kim alacak diye sormak lazım ki verecek olan takım için bunu söylüyorum. Stoper'e isim geldi. Dediğim gibi Popov'la ilgileniyorlardı ama çok isim var. Alternatif stoper şart oldu. İhtiyaçtan dolayı söylüyorum ve Trabzon'un birçok oyuncusuna da talip var. Çünkü ligin ilk 3-4 haftasında işleri yoluna gitmeyen kulüpler Trabzonlu futbolculara saldırıyor. Ve bu da doğaldır ve çıkması da gerekiyor. Fakat Fatih Hoca dediğim gibi transfer yapmaksızın futbolcu göndermeyecek. Jefferson Salvarino için teklif 7 milyon euro. Botafogo talip olan iki kulübe ki bunlardan biri Trabzonspor, gelin görüşelim teklifini iletti. Daha doğrusu rakamı iletti ve kararı oyuncuya bıraktı. Fatih Hoca hala 4 transfer istiyor, bunu söyleyeyim. Ve ayrıca Fatih Hoca Visca ile Nwakaeme'li olmayacağını bilmiyor mu? Yönetimin gözüne sokmak için oynattığı, yani sakat değilse oynattığı futbolcular. Çekirge dediğim gibi 3 sıçradı sıçramasını ama bir de Samsun'u yenerse tadından yemez. Bu maçta bulduğu her topu gol yapmalı ki rakibi çözebilsin. Bu saatten sonra her transfer son dakika transferi olacak arkadaşlar. Nwakaeme'nin liderlik özelliği olduğundan dolayı tutulacakmış. Koca Trabzonspor'a teknik direktör ve yardımcıları yetmiyor gibi. Pellegrini düşüşte olan futbolcu ama iyi oyuncu. Bunu da belirttim. Maaşı 6 milyon eurocuk. İtalyanlar servis etti ve dediler ki Roma Trabzon'u görüşmeye davet etti. Fakat futbolcu antrenmanlara başladı. Pellegrini Trabzon'a kalacağını düşünmüyorum. 6 milyon euro. Düştü düştü, 3'e düştü. Trabzon verir mi? Bir merkez ortası arkadaşlar.
Önemli futbolcu mu? Kesinlikle önemli futbolcu. Kalitesinde söyleyeceğimiz laf yok. İtalyan milli takımında futbolcusu ve benim anladığım başkan Galatasaray ve Fenerbahçe ile yarışamayacağı düşüncesiyle önemli oyuncuların peşine, yani pahalı futbolcuların peşine gitmedi. Kadroyu kısa tutarak orta ve uzun vadeli futbolculara evrilmiş durumda. O zaman kimi taraftarlar da diyor ki madem yarışamayacağız, yarışmacı kimliğimize bürünemeyeceğiz, sat gitsin başkan, en azından hayallerimizin takımını kuracak, satın alan kişiler gelebilir. Aynı kanaatteyim. Hazır Arap coğrafyasından taliplisi varken. Trabzon Lig 2'den aldığı 4 oyuncuya 16, Göztepe 3 oyuncuya 1.4 milyon euro ödedi. Fark burada olsa gerek. Buna ne deniyor arkadaşlar? İşte siz cevabını verin. Fas, İspanya ve Fransa bölgeleri ki yanlış, bana göre yanlış. Bu bölgelerden Süper Lig'e gelen futbolcuların çoğu tutmadı. Birçoğu hatta %80-90'ı oynamadı, tutmadı. Ve doğrusu başkan yarışmayacağını anlayınca geleceğe dönük isimlere gitmeye başladı. Ve bunlar da yine pahalı oluyor. Bakın dediğim gibi 3 tane futbolcuya 1.4 milyon euro veren Göztepe varken Trabzon 4 ismi 16 milyon euro ödemiş. Bu yüzdendir ki umut verici başka isimlerde getirebilirdi. O rakamlara daha iyilerini bulabilirdi. Fatih Tekke uyku haplarıyla uyuduğunu söyledi. Oldukça stresli durum takıma da yansıyacaktır. Ve 400'ün üzerinde futbolcu izlediği bilgisi de var. Ama izleyip de istediği hiçbir oyuncuyu alamayan da yönetim oldu. Ben olsam boşta olan Redmond'u kenara, Çerni'yi sağ kenara, ki Çerni boşta değil, sadece Redmond boşta. Shaqiri arkadaşlar indiririm, bu anı yaşarım ve Esen Gürleyen de futbolcu hala oynuyor. Dipdiri, o yaş 33 diyeceksiniz ama 40 küsür gole katkı sağlamış ve takımın şampiyon olmasına büyük payı sahip İsviçreli isimden bahsediyorum. 10 numara mı? Biraz evvel bahsettiğim Brezilyalı futbolcuyu indirirdim. Ondan sonra arkama yaslanıp takımı izlerdim. Trabzon önüne gelenle temas kuruyor. Gustavo ve Lokongo Samsun maçından sonra açıklamasını beklediğimiz iki isim. Bu arada Vişe'ye Karagümrük'ten teklif geldi. Onlarda da işler yolunda gitmiyor. Bana kalırsa derhal gitmeli. Bastonla oynuyor ki Trabzonspor'un ihtiyacı yok ama Karagümrük zora düşmüş olmalı. Transfer yapamıyor olmalı ki futbolcuyu istedi. Mendy'yi Espanyol istiyor ama anlaşma sağlanamadı. Teklif düşük bulundu. Bu tür futbolcuları kolayına gönderemezsiniz. 8 ve alacak olduğu 10 Trabzonspor'u iyileştirir sağlam olduğu takdirde. Hatta Cihan Çanak'tan çıkıp Aral Şimşir'i de indirmeli diye düşünüyorum. Roma'dan Pellegrini antrenmanlara katıldı. Fakat Trabzonspor'a çağrısı devam ediyor. Kimin? İtalyan ekibinin. Gelin görüşelim diyor. Dediğim gibi bu iki ismi bitmeye yakın olarak görüyorum. Trabzonspor vazgeçmekten sonra. Ez cümle arkadaşlar, Trabzonspor'un peşinde olduğu futbolcular belli. Benim önerdiklerim de belli. Ve transferde pis kokular burnuma geldiğinden de bahsetmiştim. Bu yüzden de ki pek de güvenemediğim yönetime sahip olan Trabzonspor'un Samsun maçından sonra gazı son dakika olarak kökleyeceğini, çünkü son günlere giriliyor, belirterek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.